Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma min dabbetin fil ardı ve la ta'irin yatiru bi cenahayhi illa umemun emsalukum. Yeryüzünde yerde debelenen, gerek ayağı ince, küçük olduğu için veya hiç ayağı olmadığı için yürürken debelenen ya da bunun tam tersi iki kanadıyla göklerde uçan ne kadar hayvan varsa hepsi sizin gibi birer topluluktur, birer ümmettir. مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ şey. Biz kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Ne var ne yok, inceden inceye hepsini hepsini yazdık.